Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomuz var. Kart açılımı yapacağız. Yanımdaki kim diye sorabilirsiniz. Benim abim İtalya'dan geliyor. Daha dün akşam geldiler.
Merhaba, benim Merhaba, benim adım Çağan.
Bu da benim abonelerimden biri.
on iki yaşındayım, on üçe gireceğim bir ay sonra.
Evet. Aynen.
Ve Çınar başlayacak şimdi kart açmaya.
O da video çekmeyi bayağı istiyor. Şimdi
Benim de eskiden YouTube kanalım vardı.
aynen.
Hiç bileceğinizi sanmıyorum ama kanalımın adı
Bir tane takipçisi vardı. O onu abimin kanalını küfürler ediyordu.
Hep Küfür. Aynen.
Umarım şu an o bizim videoyu izlemiyordur.
Aynen.
Çağan abim de onu şikayet edecek diye YouTube'a edecek diye kanalından gitmiş.
Aynen. Aynen. En fazla benim kanalımın otuz beş abonesi vardı.
Hadi. Ha. Benim de şu an tam tamına on iki.
on yedi, on iki. Aynen.
on üç daha fazla olmaya çalışıyorum.
O yüzden abone olmayı unutmayın ve video başlıyoruz. Hadi Çınar.
Aynen. Beğenmeyi ve like, yorum ve e, hype atmayı unutmayın. Şimdi başlıyorum ve paylaşmayı tabii. Ben başlıyorum bu kartlarla. Bakalım.
İçinde birkaç tane daha kaldı.
Aynen. Ben açacağım onları. Bak.
Ha, bak, bak, bakmadım. Okay.
Hadi. Stam. Eski kartlar da çıkıyor tabii.
Hı.
Stam. Kenan Yıldız. Şu ana kadar ilkinde ben Stam ve Kenan çıkardım. Acaba şimdi kim çıkartacağım? Hıp. Florian Wirtz. Şimdi acaba kimim? Mateus.
Uuu, Mateus eskiden baya eskiden baya iyiydi.
Of. doksan beş bayağı. Aynen bilirim ben de.
Bakalım daha kutunun içinde daha kart var.
Aynen. Benim yüzümü ilk kez görmüş olabilirsiniz.
O efsane kart şunlar.
Efsane mi bu?
Aynen, bunların hepsi efsane kart. O John Terry.
Oo! John Tay, Bukayo Saka. Bukayo bayağı iyi.
Aynen. Bakalım çıkart.
Bence.
Al.
Bu da mı bayağı iyi?
Aynen. Bakalım evet.
Oo, koparayım hatta şöyle. Acaba neler çıkacak? Lamine Yamal. Lamine Yamal'ın ilk kartı bende. Bayağı kartım var. Hop. Odegaard.
Okay. Şimdi ben bir tane açayım.
Hayır, daha var iki tane.
Os. He.
Edin Dzeko. Başka ve son oyuncu Neymar Junior.
Okay.
Sonda video sonunda kadro kuracağız bu kartlarla. En yüksek reytingi olan takım kazanmış oluyor.
Okay.
Videonun da galibi oluyor.
Okay.
Bu arada bir dahaki videom Prime'larla ilgili olacak. Bunu öğreteyim. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye'de yok diye abim getirdi. Neyse, videomuza devam edelim şimdi.
Okay. Ben şimdi bu pakette, aynen bu paketin içinde altı tane kart varmış.
Abim açıyor. Kartı kaldırıyorum ben tabii şöyle. Vay.
Okay, şimdi ilk stickerlar çıktı.
Var bu seri. Stickerlar.
Şimdi stickerlar Thuram, Araujo, Musiala, Dembele, Pedri ve Fati.
O, takipçilere göstersene, kendini niye okuyorsun?
Oğlum göstereceğim.
Böyle de okuyabilirsin tabii.
Aynen.
Ben öyle de okuyabiliyorum.
Şimdi.
Ama o seri gelmedi. Ha, şuraya koysana kartlarını.
Aynen.
Ben oraya koydum.
İlk sona koyarım.
Şuraya koy.
İlk kart Isak ve ve Rafa.
Isak. Ve Otavio. Rafa. Silva.
Rafa Silva geldi. Şimdi.
Yok ya şurada.
Şimdi bu dörtlü kart çıktı. Değişik.
Wow.
Ee, Bastoni ve Hakimi.
Bastoni Hakimi. Bastoni ve Hakimi çıktı abime. Şimdi acaba neler çıkacak?
Ve Dani Olmo ve Bernardo Silva çıktı.
Dani Olmo, Bernardo. Şimdi ben de mi?
Aynen, şimdi sende.
Ben şimdi bunları aç. Bir tanesini yapmak istiyorum.
Açtıklarımı ben buraya koyacağım.
Tamam, ben buraya koyuyorum. En sonunda zaten kadro kuracağız.
Çınar, takas yapalım mı? Çünkü bunda daha fazla kart var. Bunda hep altı tanesi. Yani sende çok kart olacak.
Açmak istiyorum.
Eşit, eşit olsun, olur mu?
Açmak istiyorum.
Takas yapalım. Çünkü öbür türlü sen, sen, sende otuz tane olacak. Bende on iki tane falan olacak.
Ben bunu açmadım. Ha, açtım mı ben bunu?
Aynen, çünkü benim içinde çok az olduğu için.
Evet, tamam. Ben bunu açmadım değil mi?
Açmadım.
Hadi. Açıyorum ben bu seriyi. Arda'nızı istiyorum. Bakalım. Acaba kim çıkıyor bakıyorum. Oo! Ruben Dias ve gösteriyorum de ve Vinicius Junior.
Vini Junior.
Kartlarını kopartsana çana çana bir. Şimdi ama sen de.
Ha, kapatacağım. Hadi. Ha, bir sen sen bir tekli mi açtın?
Sen de.
Okey. Şimdi.
Çağan abim benimle takas yaptığı için şimdi onun şeyini alıyor. Bu arada size bir tane kart göstereceğim.
Okey.
Nerede abi o?
Hangisi?
Video sonunda yapacağımız ikimizin ortak. Neyse videomuza devam et.
Aynen.
Ben alırım şunu.
Şimdi. Uuu. Nostalji kart geldi. Adı nerede? Ha, Luis Garcia. Ha, biliyorum. Ve Harry Kane.
Şimdi sen istiyorsan.
Sonra sonra videodayız. Şimdi şu an Lautaro ve Van Basten geldi.
Hmm.
Bir tane daha açayım. Xavi ve Nico Williams.
Takipçilere göstersene şunu. Ters gösteriyorum.
Boom.
Şimdi ben abimin demin açtığı...
Daha bitmedi. Aynen.
Ha.
Neymar Junior ve Odegaard.
Ben de neyim açtı?
Aa, senin de aynı kart.
O dedi. Aynen aynı.
Sana sana da aynı şey geldi. Buraya koyayım. Ve son iki Dzeko ve Lamine Yamal. A- aynen.
Bana da aynıları. Ben acaba aynı çıkaracağım şu an abimle.
Daha benim üç tane böyle.
İlk ben şunu çıkaracağım.
Okey. Çöpler buraya. Buraya
O bir çöp değil. Şu an benim kullandığım var.
Yok, içinde yok hiç. İçinde yok bunların hiç.
Ha, altılı mı bu?
He, var var bu.
Hı.
Bunlar çöp.
İlk kartlarımız geliyor. İlk oyuncu kim bu ya? Nidur. E, P S G'den Beşiktaş'a gitmişsini.
Hiç.
Diğerisi de Kai Havertz.
Kay.
Şimdi acaba kim geliyor? Hop! Of! Maddison ve Mbappe.
Uuu, bakayım. Maddison ve Mbappe. Uuu. Çınar Mbappe çıkarttı vay.
Son. Bu da şey kart. Size göstereyim. Rodri ve De Jong. Sen de aynı çıkmıştın.
Bana De Jong çıkmadı.
Dani Olmo çıktı.
Aynen.
Ve son en iyi stickerlar.
Sticker. Aynen.
O kim? Hakimi, Gvardiol, Mbappe, Martinez, Darwin Núñez, Bellingham. Göstereyim size de.
Okay. Şimdi ben tekli, benim tekli paketlerden üç tane kaldı. Yani daha hiç açmadım.
Benim iki tane var.
Bu ilk. Açayım. Şimdi yani iki şey kaçıyor. Ruben Dias ve Vini Junior. Aynı. Onun Çınar'ınkiyle aynı. Okey, sen de Çınar. Sen de. Alırız sonra.
Hı. Yok orada ben bakayım.
Okey, alırız. Sıra sende.
Şimdi ben yine tekrar açacağım. Kimler? Sokrates ve Jamal Musiala. İyi mi?
İyi iyi. Bayağı iyi. Şimdi sıra bende geldi. Aynı şey çıkarsa direkt sinirleneceğim.
<laughs>
Bana Nuri Sahin ve yine ve yine Lautaro Martinez çıktı.
Oo, Nuri Sahin. Lautaro aynı ama bana Nuri Sahin çıkmadı. Ben şimdi yine tekrar açacağım. Can abi bu muydu aslında?
He, bu aynen. Bu.
Bu he, bulduk sürprizimizi.
Bu. <laughs>
Ee, bölüşeceğiz o kartı.
İki saattir arıyorduk.
Aynen, hadi ben başlıyorum. Size göre yapayım, ben kameradan bakayım. Hop. Şimdi çıkan oyuncu Vini ve
Yine bir Ruben Dias.
Ruben aynı. Takas edelim mi ne çıkarsa?
Bende de o var.
He?
Bir dakika.
Vini yok sende.
Ru- Bana da Vini ve Ruben Dias çıktı.
Vini ve Ruben yok. Oo! Dur bir aynılarını göstereyim size. Dur bir. Ay, sen de yap. Canım. Vini ve Ruben Dias üst üste koyacağım mecburen. Bakın. Sonra bunları üst üste koydum.
Şimdi.
Abi sen de şimdi ilk ama sürprizimizden önce sen kartlarını ayrılt.
Okey.
Çağan abim İtalya'dan geliyor. Bu yüzden İngilizce, Almanca, İtalyanca, Japonca falan biliyor.
Japonca bilmiyorum.
Anlat, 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 anlat.
Ne?
Öplemesine. Müzik. Arkadaşım var. Öğrendim.
Efendim?
Sana demedim.
Ne dedin?
<laughs> Demedim. <laughs>
Ne dedin?
Söylemem. <laughs>
Allah kartımı yıp.
Yok ya. O kadarlarına bir şey olmaz.
Okey.
Yırttım hepsini.
Hı hı. Bunu açalım.
Şimdi ben başlayabilir miyim?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika var. Bakmadan, bakmadan kaç tane olduğunu sayacağım.
Ben seç.
Biliyorum biliyorum kaç tane olduğunu sayacağım.
Kartın üstünde şurada yazıyordur.
Bakma. Oğlum biliyorum, bakmıyorum. Bakmıyorum. Bir dakika. Okey, bu kadar. Bir. Bir.
Bak.
Bunun içinde bir tane. Bunun içinde bir tane daha var.
Dört, dört.
Bunun içinde de bir tane daha yok.
Gözüküyor.
Bir dakika. Bir dakika Çınar. Al.
Aldım.
Ab. Hayır.
Bir tanesini almam lazım.
Anam.
Ver bir tanesini alayım.
O zaman al. Hayır hayır hayır.
Eşit mi oldu? Bu kadarını.
Eşit. Ama kendime bir tane daha vermem gerekiyor.
Bunları aldım.
Bakmadan. Al. Ha <laughs> benim benim pardon. Sende kaç tane var?
Dört. İki.
İki. Bu senin de.
Hadi açalım.
Dört. Ve
Oo! Haaland. Haaland, Haaland. Yüzüme sürüyorsun ben sana. Ağlamasın ben sana. Ha, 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 Haaland. Ha.
bakmadan verdim. Okey.
İkincisi kim? Wow. Erling Haaland'ın babası.
Ba- babası kim?
İngiliz değil mi? Baba Haaland.
Ve üzerinde Haaland.
<laughs> Bakın. Baba Haaland. Arkasında da Haaland. Can abi inanılmaz mı?
Bir, ta bir tane daha kartım var. Daha bu var ve bu var var.
Yok şunlar var gibi. Hadi sen aç.
Okey. Yok sen bitir sonra ben yaparım.
Sen ilk.
Okey.
Sıra sıra açıyoruz.
Okey. Bana Nunes geldi.
Darwin, Darwin. İyi. Nunes.
Darwin Nunes değil. Şey Nunes.
Ne Nunes?
Mate Mateus Nunes gösterdim.
Göstersene sayı. Ha, Mateus Nunes.
Mateus.
Ha, City'nin.
Aynen. Sen tek, teklini kartını göster.
Hop. Vini. Bu oyun benimle dalga mı geçiyor?
Sen, seninle takas yapabiliriz. Şimdi bana
Tamam. E, Nunes aldım, yine aldım. Ay.
hayır hayır onunla değil. Bende de Vini çok var. Şimdi bana Palmer ve ve Messi.
Palmer Short, Messi.
Okay.
Şimdi bana kimler çıktı? Oo, bana bu gelmiş. Burak Yılmaz ve Neymar'ın böyle kartı. Neymar'ın bende
Ne, ben Neymar'ı istiyorum. Takas yaparız.
şöyle bir kartı vardı.
Hı hı.
Neymar'ı verdim ben.
Bir dakika, bir dakika sonda. Ve bana yine Martinez, Lautaro ve yine Van Basten.
La, Ma, Lautaro ve Vas Vastamen artı Neymar yapalım mı?
Şimdi okey arkadaşlar, şimdi Çınar bir dakika.
Vasten ver bana.
İki dakika şimdi takas yapacağız. O yüzden e, bunu atlayabilirsiniz isterseniz.
İstiyorsanız şöyle geçebilirsiniz.
Okey, şimdi sen, ben Neymar istiyorum.
Messi istiyorum ben. Messi.
Ben Messi istiyorum ama. O o
Şu kim? Nuri Şahin alabilir miyim?
okey. Ne, kim?
Nuri Şahin, Neymar.
Okey.
Sonra e, bende iki tane çıktı. Sana da verebilirim.
Bana bana Ma- Martinez çok çıktı.
Ruben istiyor mu?
Bende Ruben Dias var.
Martinez bana bir defa çıktı.
Luis Garcia istiyor mu? Ya da Nico Williams.
Garcia.
Ya da bana, bana Vini de çok çıkmış.
Bana Vini ve şey çıktı. Van Basten alabilir miyim?
Pa- Palmer var, Bastoni var.
Van Basten istiyorum ben.
Van Basten mi istiyorsun? Kime?
Artı bakayım bir.
Kime? Harry Kane var bende. Van Basten çok var.
Ee,
Luis Garcia var. Belki istersin. Odegaard var.
dans ediyorum da.
Lamine Yamal var. Sende de var.
Y- Yamal var.
Dzeko var.
Karnım yere düştü.
Bende iki tane Ruben Dias var. Martinez yine var. Lautaro.
Vini istiyorsan vereyim.
Bende Vini çok var. Palmer istiyor musun Palmer?
De Jong istiyor musun?
De Jong bende Palmer'la değişebiliriz De Jong.
O kadar yeter mi? Sen de bende iki tane olan Ruben veya Vini vereyim mi sana?
Sana sana ben Xavi verebilirim. Bastoni verebilirim. Van Basten verebilirim.
Ee, Yamal istemiyorum.
Nico Nico verebilirim.
Yamal bende de çıktı.
Luis Garcia olabilir. Luis Garcia, Bastoni, Isaac, Matheus Nunes, Bernardo Silva var.
Dzeko bende sanki iki tane çıktı. İster misin?
Bende bende Dzeko var.
Vini.
Vini bende.
Vini'nin doksan yedisi de var, doksan üçü de var.
Bana ben, bende bende Vini, bana Vini'nin doksan sekizi iki kez var.
İstiyorsan doksan yediyi verebilirim. Bende doksan sekiz ve doksan yedi var. İstiyorsan doksan sekizini verebilirim veya doksan yedini.
E bende iki tane Vini var zaten.
John Terry istiyor mu?
John Terry olur. Kim istiyorsun?
Ee,
Sana verebileceklerim burada. Bak. Bakabilirsin.
hmm. Alonso.
Kim?
Alonso.
O kim?
Xavi.
Xavi.
William.
Xabi Alonso değil ki o.
Alonso. Ee, diğer Xavi anladım. Şimdi kimi dedim?
Ha, diğer Alonso dediğin e, Sabi yok.
Xavi.
Xabi Xabi Alonso. Xabi.
Ha,
Xabi. E, kime verdin bana?
e, ne dedin şimdi? Ne?
Sen sana Xavi, ben sana Xavi.
E,
Mateus belki verebilirsin ya da John Terry.
ben sana ne demiştim?
Sen bana John Terry demiştin.
Teli. Tamam işte Teli nerede?
Ama sen başka
Teli.
burada.
Teli. Al.
Okay, so Nico Williams falan var.
Teli artı Xavi. Nico kaç rating?
Isak var. Nico doksan.
Ee, istemem. Ben bu kadar okeyim. Senin istediğin oyuncu var mı?
Ee, ben ben değil.
Heh, hadi. Başlayalım.
Kadro mu kuracağız?
Kadro kuracağız. İstiyorsanız şimdi de atlayabilirsiniz ama asıl videomu sevenler, videolarımı sevenler şu an atlamamasını istiyorum lütfen.
Okay. Sıkıntı sende hiç kaleci var mı?
Ne kaleci? Hiç yok. Sende?
İşte sıkıntı o hep. Hep hep futbol.
Kaleci. Kaleyi mecburen bir tane oyuncu koyacağız. Olivier Giroud da gelmedi. Giroud. He, ben Burak yapabilirim kale.
Kim bu?
Burak bir ara oynadı. Melo da olabilirdi tabi. Haaland kesin forvet.
Arkadaşlar ben Messi'yi kaleye koyuyorum.
<laughs> Niye Messi kale?
Ha, Harry Kane bir kez kalede oynadı.
Aa, oynadık Harry Kane.
E, okey.
Ben de Kane yapabilirim aslında. Bende de Kane var. Şimdi senin taktiğin ne?
Okey.
Ben dört iki üç bir yapacağım.
Ben ben um, dört iki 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 olabilir.
Başlıyorum ben. dört iki üç bir.
Messi o zaman ata attacking midfield.
<laughs> Mbappe'yi ben sağ yapacağım. Kenan'ı sol yapacağım.
Sen ben sen neyi kullanıyorsun?
dört iki üç bir.
dört üç bir.
İstiyorsan sen de dört iki üç bir yap.
dört iki üç bir. Bence mantıklı.
Tamam, yapalım hadi.
O zaman kale o zaman.
İlk öncülerden başlayacağım ben. Forvetlerden.
Okey, bir dakika ben bakayım. Benim forvetler Isak,
İstiyorsan sen forvetine Rafa al.
Martinez.
Rafa.
Sticker sticker koyamazsınız.
Olmaz, sıkır olmaz.
Sticker olmaz. Iza Isak var.
İzak.
Van Basten'ım var.
Ee, Vini oynar Vini.
Van olsun en yükseğini.
John Terry.
John Terry defans.
Ee, Dzeko. Dzeko. Edin Dzeko.
Dzeko nerede Dzeko Dzeko?
Forvet. Şurada.
Dzeko seksen dokuz, bu doksan yedi daha iyi.
İstiyorsan Neymar oynar.
Benim Haaland'ım yok. Sıkıntı o.
Haaland bende var doksan dokuzda.
Bir dakika, var galiba bende Haaland.
İki forvet oynatacağım. Vini'yi de forvet yapacağım. Kenan oynar mı forvet Kenan?
Ya Messi, Neymar çok düşükmüş ya.
dört iki üç bir nasıl oynar? İki forvet galiba değil mi?
Efendim?
Böyle mi oynar? Şöyle altlı falan.
Aynen. İki forvet, kanat, kanat, iki orta saha.
Ha, biliyorum o dizisi.
Aynen o.
dört iki üç biri bu yüzden seviyorum.
Benim bazı kartlarımın reytingi yok. Mesela bu.
Neymar.
Olmo.
Ne yapacağım çok sıkıntı.
Okey, neyse. İkinci forvetime de ben... Okey, o zaman reytingi olmayanları koyamazsın. Çünkü reytingleri yok.
Mbappe mi olmaz?
Aynen, çünkü reytingi yok.
Sen de ratingsiz.
Aynen.
Ne? Aa, böyle bana işe yaradı. Kenan'ı sağ yapacağım, Neymar. Ay, hatta Neymar sağ oynar. Kenan'ı sol yapacağım. İki forvet Vini, Haaland. Şimdi Şan abi biraz şöyle boşluk bırak istiyorsan.
Hı.
Şöyle.
Sığmayacak, sıkıntı o.
Sar sar.
Bunun reytingi yok.
Kimi alsam kimi alsam. Burak almak istiyorum. Burak.
Sola ben sağa Messi koyduysam.
Burak Yılmaz'ı orta saha oynatacağım.
O Neymar sol oynayabilir. Sonra
Ee, bakayım bakayım bakayım.
o mu yine o. Aa, o yine benim o varmış. Ha, Vini var benim sol oynayacak. Zaten Vini solda, Messi sağda.
Haaland'ın babası nerede oynuyor?
Ee, orta saha.
Orta saha aldım. Hatta başka rating fazla olanlar.
doksan dört. O zaman ben ben Vini'yi sola koyuyorum. Vini sol.
Winston. Oh.
Vini sol.
Bu arada bu benim kanalım, abimi oynatıyorum. Herkes bilir. Ben Mateus stoper yapacağım için en mantıklı karar bence Sokrates orta saha.
Okey.
Burak çıkaracağım mecburen, ratingi düşük. Erling Haaland'ın babası.
Ya benim orta sahamlar çok kötü. Benim orta saham bir tane var. Aa, iki tane var.
Benim sen dört iki üç bir yapmıyor mu?
He he, seninki gibi yapıyorum.
Böyle değil mi o?
İşte biliyorum, yer yerim pek yok.
Evet.
Olsun, iyi böyle iyi. Şimdi bana sol bek gerekiyor.
Öyle.
Benim benim defans sadece benim sadece stoperler var.
Benim defans.
Ama
Ruben Dias ve Mateus benim stoperlerim.
he, Mateus hem stoper hem orta saha.
Orta sahada aynen.
Aynen.
Unuttum mu ben?
Aynen, unuttum ben. Luis Garcia hangi pozisyonda, orta saha mı?
Luis Garcia evet e,
Orta saha.
orta saha.
Ama gerekmiyor.
Stoperlerim Ruben. Benim kale sığmaz.
Ya çok kötü. O zaman ben değiştireceğim. Ben eee, şey diyeceğim. Sağ orta. Sağ orta, sol orta. O biliyor musun? Çınar.
Biliyorum biliyorum.
Onu kullanacağım.
O zaman Yamal kullanabilirim. Onu.
Yamal bende yedek. İstiyorsan ben veririm Yamal'ımı.
Yok yok, bende Yamal çok var. Sonra Luis Garcia var. Onu belki koyabilirim. Neymar. Neymar koy.
Bu arada beni kameralarda Türkiye İzlanda maçında görmüş olabilirsiniz.
Neymar.
Çünkü maçına gittim. Göztepe'de oynanan. Bu benim <coughs> videolarım var hani, abim de onların İngilizcesini, İtalyancasını konuşturacak. Bu videonun mesela benim konuşmam şu an abimin konuşmasıyla İngilizce olacak.
Aynen. Aa! Benim Harry Kane'im nereye gitti?
Kane.
Ha, burada. Okey. Sonra stoper.
Em, ya Mbappe falan oynatmak bayağı istiyordum ama.
Okey, benim takım bitti.
Sol bek sağ bek bende sıkıntı.
bir, iki, üç, dört, sekiz, dokuz.
Rodri'yi de aslında oynatacaktım Haaland'ın babası yüzünden.
Yok, ben, ben benim çok oyuncum var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Benim sol bek sağ bek yok. Son dakika değişiklik yapalım mı?
on bir.
Sen sol ve sağ kanat bek kimleri oynattın?
Bakabilirsin.
Ben ne yapacağım kadro?
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Benim takım bitti.
Benim sol bek sağ bek eksiğim var. Onları nasıl kapatacağımı hiç bilmiyorum. Vallahi çok kötü olmasını da istemiyorum. Son dakika değişiklik yapmak istiyorum. Sağ bek sol bek var mı orada?
Takas yapamıyoruz. Takas, takas zamanı bitti.
Şimdi mecburen başka bir rating oyun. Ben sağ kanat bek sol kanat bek yapacağım.
Ben de öyle yaptım. Ha, ben ben sağ orta sol orta falan yaptım.
Bu adamı sağ kanat bek yapacağım ne doğru. Of.
Rating yok. Sticker de olmaz. Sticker olsa benim takım çok iyi olur.
Benimki de. Bak şu adamlara bak.
Bakayım.
Bak bak bak. Bak şu adamlara. Mecburen Rodri. Ya. Xavi. Ve Yamal. Oynatacağım. Ay Odegaard. Odegaard ve Xavi. Xavi sağ, Odegaard sol. Kale ben de Kane'i kullanacağım. Kane'in bende de kartı var. Kane nerede? Kane, Kane nerede? Benim Kane'im nerede? Harry'm nerede?
Sana gelmemiş Kane.
Geldi.
Ben sana Kane'in gel geldiğini hatırlamıyorum. Sen hep gösterdin, sana Kane gelmedi ki.
Ha doğru ya. Unutmuşum ya.
Sana Kane gelmedi.
Kim yapacağım ben?
Jamal Musiala varmış. Sen onu unuttun mu?
Yamal'ı kullanacağım, Yamal.
<coughs> Hadi Çınar zam hadi.
Şimdi göstereceğim.
Hayır hayır öyle gösterme. Sen sen de. Sen de. Öbür türlü.
Evet. Kendi kadrolarımız söyle. Son dakika göstereceğim ben. Hangilerinin daha iyi olmasını siz karar vereceksiniz. Benim sol kanatım Kenan Yıldız. İkişer forvette sol tarafın forvetinde Vini. Sağ tarafın forvetinde Haaland. Sağ kanatta Neymar. İki orta saham Erling Haaland'ın babası Alf Inge Haaland ve Sokrates. Sonra sol bekim mecburen Odegaard, stoperim Mateus, sol stoperim yani. Sağ stoperim Ruben Dias, sağ bekim Xavi. Sonra kalem Yamal Musiala. Can abi seni dinliyoruz.
Okey, benim sıram. Benim sol kanatta Vinicius Junior var. Ee, sol forvette Van Basten, sağ forvette Lautaro Martinez, sağ kanatta Messi, iki orta saha Odegaard ve Nunes.
Sağ.
Sonra sol ortada Neymar, Neymar var. Sağ ortada Yamal. İki stoperim John Terry ve Ruben Dias ve kalede Harry Kane.
Keşke sağ orta değil bunlar. Sağ kanat bek, sol kanat bek değil mi?
Ee.
Şey, hızlıca diyeyim. Abone olmayı, beğenmeyi yani like atmayı. Sonra yorum paylaş. Sonra ne vardı? Hype.
Aynen.
En önemlisi abone.
Aynen. Size re- kartların reytinglerini söyle, söyle, söylemedik ama önemli değil.
Çünkü şimdi, şimdi aynen.
Siz siz hangi hangi takım kazanır diye ve skorları da söyleyebilirsiniz.
Sizin için aynen. Aynen.
Kaç kaç biter maç oynasalar.
doksan mesela ben şimdi gösteriyorum. Allah şöyle. Benim kadromu böyle yaptım. Güzel olmuş mu? Hop. Bakın. Şimdi. Abi sen tutar mısın?
Benimki
Bakın. Benim kartlarım burada. Şimdi göstereyim, Jamal falan var. Abi komple şöyle göstersene. İşte bu benim kadrom. Soldaki. Şimdi abimin kadrosu. Böyle.
kalede Kane var evet arkadaşlar.
Evet. Onu biraz karıştırmış Yamal'ı.
Bu da benim kadrom. Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz abone.